A küp T V'ye Ankara Aykırı Akademi'ye hoş geldin. T Y T hazırlık serimizde ikinci föye başlıyoruz. eis yayınlarının ders anlatım föylerinin ikinci föyüne başlıyoruz. Ve bu dersimizin içeriğinde asal sayılar, aralarında asal sayılar ve faktöriyel kavramını konuşacağız. İstiyorsan hemen dersimize başlayalım. Asal sayının tanımıyla başlıyoruz. Asal sayı ne demek? Sadece iki tane pozitif tam sayının tam katı olan doğal sayılara asal sayılar denir demiş. Yani bir ve kendisinden başka böleni olmayacak ve ayrıca sayı birden büyük olacak. Bu şartı sağlayan sayılara asal sayı diyoruz. Mesela iki sayısını düşün. iki sayısı nedir? iki çarpı bir. Başka yok. üç sayısı üç çarpı bir. Başka yok. beş sayısı beş çarpı bir gibi. O zaman bu sayılara ikiye, üçe, beşe asal sayı diyoruz. Ve bu sayılar nasıl gidiyor? iki, üç, beş, yedi, on bir diye gidiyor. Burada asal sayılara dikkat ettiğimizde sadece çift olarak iki sayısı var asal sayı. Çünkü bir başka sayıyı düşün. Çift sayının tanımı nedir? iki ile tam bölünebilen sayılar. iki ile tam bölünebilen sayılarsa zaten bir ve kendisinden başka ikiye de bölündüğüne göre herhangi bir çift sayı iki hariç asal olamaz. O zaman iki hariç bütün asal sayılar tektir. Bir başka bileceğimiz şey, asal sayılar kümesi sonsuz bir kümedir. Tabi burada da şunu düşün. Mesela bir sayının asal olup olmadığını nasıl anlarsın? Bunu düşünelim. Bir sayının asal olup olmadığını, mesela dediler ki on dokuz asal mıdır? Hemen kafanda ne yapıyorsun? ikiye bölünmüyor. üçe bölünmüyor. dörde bakmama gerek yok çünkü ikiye zaten bölünmüyor. O zaman beşe bölünmüyor. yediye bölünmüyor. on bire bölünmüyor. Bu aradakilere yine bakmıyorum çünkü bunlara bölünmediği için. on üçe bölünmüyor ve on yediye bölünmüyor. O zaman on dokuz sayısı da asalmış. Yani bir sayının asal olup olmadığını anlamak için kendinden önce gelen asallara bakmak gerekiyor. Ama burada şunu düşün bir de. Mesela yüz doksan yedi sayısını düşün. Acaba yüz doksan yedi sayısı asal mıdır? Bunun için hangi sayılara bakmam gerekiyor? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi diye devam edeceğim. on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir gibi. Bunların hepsini kontrol etmem gerekiyor mu acaba? Bunu bir düşünelim şimdi. Acaba en az kaç tane sayıya bakıp bunun asal olduğunu söyleyebiliriz? Burada da şöyle düşün.
Mesela yüz sayısı, örnek olarak yüz sayısıyla başlayalım. yüz sayısı nedir? on çarpı on. E ben yüz sayısını başka nasıl yazabilirim? yirmi çarpı beş, yirmi beş çarpı dört, elli çarpı iki, yüz çarpı bir diye. Gördüğün gibi yüzü on çarpı on şeklinde yazdıktan sonra eğer bir çarpanı sen ondan küçük alırsan yüze ulaşabilmek için diğeri ondan büyük oluyor. E şimdi o zaman şöyle düşünelim. yüz doksan yedi sayısı nedir? Hemen hemen on dört çarpı on dörttür. on dört çarpı on dört yüz doksan altı yapıyor. O zaman yüz doksan yedi de bunun yanında olduğu için şöyle düşün. Eğer yüz doksan yedi sayısının on dörtten küçük bir çarpanı yoksa on dörtten büyük bir çarpanı da olamaz. O zaman on dörde kadar hangi sayılar var? iki, üç, beş, yedi, on bir ve on üç var. E şimdi o zaman bu altı tane sayıya bölünmüyorsa, ki bölünmüyor, o zaman yüz doksan yedi asaldır diyebiliriz. Şimdi gelelim asal sayıların sonsuz oluşuna. Buna nereden emin olabiliyoruz? Bir bakalım. Şimdi dedik ki bir sayının asal olduğunu anlamak için kendinden önce gelen asallara bakacağız dedik. Şimdi ilk asal sayımız iki. ikiden sonra ben ikiye bir eklersem eğer, ikiye bir eklediğimde ne oluyor? Bu sayı ikiye tam bölünür mü? Tam bölünmeyi de şöyle düşün. Mesela elli yedi artı altmış altı sayısını düşün. Ve bu sayı beşe bölünüyor mu acaba? Sen tabii ki şunu yapabilirsin. elli yedi ile altmış altıyı toplayıp yüz yirmi üç dersin. yüz yirmi üçü beşe bölersin. Dolayısıyla yüz yirmiye tam bölünür ve kalan üçtür diyebilirsin. Bunu bölünebilme konusuna geçtiğimizde detaylı olarak inceleyeceğiz. E şimdi bir de şöyle düşün. Toplamak yerine, toplayıp beşe bölmek yerine ben elli yediyi beşe bölsem elli beş tam bölünür, iki kalır. altmış altıyı beşe bölsem altmış beş tam bölünür, bir kalır. E işlemde toplamaydı. O zaman iki ile biri toplasam üç olur. O zaman böyle parça parça da düşünebilirim. Bu durumda iki artı bir sayısı ikiye bölünür mü? Hayır, bölünmez. Çünkü iki ikiye tam bölünüyor. O zaman burada bir kalanını veriyor. Dolayısıyla iki artı bir sayısı üç ve üç asal bir sayıdır. E şimdi şunu düşün. iki çarpı üç artı biri düşün. Bu sayının sonucu ikiye tam bölünür mü? Hayır, burası tam bölünür. Burada bir kalanını verir. üçe tam bölünür mü? Hayır, burası tam bölünür. bir kalanını verir. O zaman gördüğün gibi iki çarpı üç artı bir eşittir yedi oldu. yedi de asal sayı. E şuna bakalım. iki çarpı üç çarpı beş artı bir. E bu sayı kendinden önce gelen asallara bölünüyor mu? ikiye bölünmez. bir kalanını verir. üçe bölünmez. beşe de bölünmez. O zaman bu sayı otuz bir çıkar ve bu da asal sayıdır.
Benzer şekilde iki çarpı üç çarpı beş çarpı yedi artı biri düşünürsen bu sonuçta ne yapıyor? iki yüz on bir yapıyor. Ve bu sayı da yine ikiye, üçe, beşe ve yediye tam bölünmediği için iki yüz on bir sayısı da asal sayıdır. Yani sen hiçbir sayıyı, hiçbir asal sayıyı atlamadan hepsini çarpıp onlara bir eklediğin sürece sonuç yine bir asal sayı çıkıyor. O zaman ben hiçbir asal sayıyı atlamadan bu şekilde hepsini çarpıp bir artı bir ekleyerek yeni bir asal sayı oluşturabilirim ve bu işi sonsuza kadar sürdürebilirim. Bu durumda asal sayıların bitmediğini söyleyebiliriz. Şimdi istersen biraz örnek bakalım asal sayılarla ilgili. Demiş ki A, B, C birbirinden farklı asal sayılardır. A eksi B bir, A artı C on olduğuna göre A çarpı B çarpı C değeri kaçtır diyor. Şimdi soruya baktığımda hiçbir şey verilmemiş gibi ama soruda beni çağıran şey A eksi B'nin bir olması. A ile B'nin arasında bir sayı fark var. Asal sayıları düşün. iki, üç, beş, yedi, on bir diye gidiyor. Ve ardışık olan asal sadece iki ve üç var. Arada bir fark olan. E bunlar da birbirinden farklı asallardı. Demek ki A üç, B de ikiymiş. E A yerine üç yazacak olursak C de yediymiş. Bu durumda A çarpı B çarpı C kırk iki olur. Asal olmayan birden büyük doğal sayılara bileşik sayı denir. Buna göre yirmiden küçük ve tek sayı olan kaç bileşik sayı vardır demiş. Şimdi yirmiden küçük sayıları düşün. Tek olanları bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi ve on dokuz. E şimdi bileşikleri arıyorum. Dolayısıyla asalları atmam lazım. beşi attık. Ayrıca birden büyük dediği için biri de almıyoruz zaten. üçü attık, yediyi attık, on biri attık, on üç, on yedi ve on dokuz attık. O zaman gördüğün gibi bileşik olan tek sadece dokuz ve on beş varmış. Yani iki taneymiş diyebiliriz. Semih aracındaki navigasyon cihazına yirmi beş kilometre uzaklıkta bulunan bir yere ait konum giriyor. Bu cihaz gidilen yol ile kalan yolu kilometre cinsinden aynı anda yan yana gösterebilmektedir. Matematiksel işlemler yapmayı seven Semih bu iki göstergede görünen her tam sayı çifti için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyor. Buna göre Semih gideceği yere vardığında bu çıkarma işlemlerinin sonucunda kaç farklı asal sayı elde etmiş olur diyor. Şimdi bir bakalım. İlk başlangıç noktası neresi? yirmi beş. yirmi beşten sıfırı çıkartacak ve yirmi beş olacak. E bir sonraki yirmi dörde bir olacak. Dolayısıyla burası yirmi üç olacak. Bir sonraki yirmi üçe iki olacak ve yirmi bir olacak gibi. O zaman bu, bu nereye kadar gidiyor? Bunun alabileceği en küçük değer on üç eksi on iki ile bir olacak. Yani bu ifadenin alabileceği en büyük değer yirmi beş, en küçük değer ise bir. O zaman birden yirmi beşe kadar tek olan kaç tane asal sayı var? Buna bakacağız. üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz ve yirmi üç oldu. E burada gördüğün gibi iki, dört, altı, sekiz tane asal sayı var. O zaman Semih sekiz tane asal sayıyı bulabilir. P ve Q asal sayılarının arasındaki fark dört ise P Q ikilisine bir kuzen asal çifti denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir kuzen asal çiftinin toplamı olamaz diye sormuş. Şimdi aradaki fark dört olduğuna göre büyük sayı ve küçük sayıyı düşün. Ben bu ikisini topluyorum. Evet, bu toplamda bulduğum sonuç buysa eğer, bunda dört eksik olduğu için buraya dört ekle yirmi iki. yirmi ikiye ikiye bölersek on bir olur. Büyük sayı on bir iken küçük sayı yediymiş. on bir ile yedi ikisi de asal. O zaman bu olabilir. otuza dört ekledik otuz dört. ikiye böldük on yedi. Tekrar üçü çıkarttık. on yediye on üç. Bu da olur. kırk ikiye dört ekledim kırk altı. ikiye böldük yirmi üç. yirmi üç ve on dokuz. Bu da oldu. altmış altıya dört ekledim yetmiş. ikiye böldüm otuz beş. otuz beşe otuz bir. otuz beş asal olmadığı için altmış altı olamazmış toplamları. A, B ve C asal sayılar olmak üzere A B artı A C eşittir dört A kare artı sekiz olduğuna göre A çarpı B çarpı C çarpımı kaçtır diye sormuş. Şimdi buraya baktığımda gözüme çarpan şey, burada A'lar ortak olduğu için eşitliğin solunu A parantezine alırsak A parantezinde B artı C dört A kare artı sekizmiş. Eşitliğin her iki tarafını A'ya bölersek B artı C eşittir dört A kareyi A'ya böldüm dört A artı sekiz bölü A oldu. E şimdi bunlar asal sayı olduğuna göre, yani burası tam sayı, e bu da tam sayı. O zaman sekiz bölü A'nın tam sayı olması gerekiyor. Ve A asal sayıydı. E bu durumda sekizi bölen sadece iki sayısı var. O zaman A iki olmalı. E A iki ise B artı C sekiz artı dört ile on iki oldu. E B ile C de asal sayılardı. O zaman B, B beştir, C yedidir ya da tam tersi. C beştir, B yedidir fark etmiyor. Bana çarpımlarını sorduğu için iki, beş ve yediyi çarparsak sonuç yetmiş oluyor. X, Y ve Z birbirinden farklı birer asal sayı olmak üzere X çarpı Z eksi Y on sekiz, Y çarpı Z eksi X eşittir kırk eşitlikleri veriliyor. Buna göre X artı Y artı Z toplamı kaçtır demiş. Şimdi buraya bakacak olursak burada mesela kırk sayısıyla başlayalım. kırk sayısı nedir? kırk sayısı ikinin küpü çarpı beş. E şimdi X, Y, Z farklı asallardı. O zaman Y ya ikidir ya da beştir.
E şimdi y iki olacak olsa, y yerine burada iki yazarsam bunlar farklı asallar olduğu için z de x de tek olmak zorunda. E şimdi tek sayıdan ikiyi çıkartırsak tek olur. E x de tekti. Tek çarpı tek on sekiz olmaz. O zaman demek ki y sayısı iki olamıyor. Y sayısı iki olamadığına göre demek ki y sayısı beştir. E bu durumda z eksi x eşittir sekiz oldu. Yani z sayısı x artı sekizmiş. E getirip buraya ben x artı sekiz yazarsam x çarpı x artı sekiz eksi y. Y'yi de beş bulmuştuk. Bu on sekize eşitmiş. Yani x çarpı x artı üç eşittir on sekizmiş. E arada üç sayı fark olup çarpımları on sekiz olan üç çarpı altı olacak. Dolayısıyla x üçmüş. X de asal gördüğün gibi. E, x yerine üç yazdığımızda z sayısı da on birmiş. Üçünün toplamını soruyor. on bir, beş ve üç. üç sayıyı topladığımızda sonuç on dokuz çıkar. P bir asal sayı ve N bir doğal sayı olmak üzere P çarpı N eşittir üç üzeri P eşitliği sağlanıyor. Buna göre P artı N toplamı kaçtır demiş. Şimdi bana verilen bilgi P'nin asal olduğu ve P çarpı N'nin üç üzeri P olduğu. E şimdi P'ye hiç bakmaksızın bu ifade ne olacak? Bu ifade bir tam sayıysa eğer, üçün kuvveti ise burada sadece üç çarpanı bulunabilir. Burada herhangi bir şekilde iki çarpanı, beş çarpanı, yedi çarpanı olmaz. E burada üç çarpanı olduğuna göre, bu da eşitliği sağlayacağına göre burada P sayısı mecburen üç olmalı. Başka bir asal olamaz. E bu durumda üç çarpı N eşittir üç üzeri üç oldu. Yani üç N eşittir yirmi yediden N eşittir dokuz oldu. N dokuz, P de üç, toplamları on ikidir diyebiliriz. Geldik aralarında asal sayılar kavramına. Aralarında asal sayılar ne demekmiş? Birden başka ortak pozitif tam böleni olmayan doğal sayılara aralarında asal sayılar denir. Yani bak burada şunu karıştırma, sayıların asal olmasına gerek yok. Mesela sekiz ve dokuzu düşün. sekiz asal mı? Değil. dokuz asal mı? Değil. Peki sekiz ile dokuzun bir hariç ortak bir böleni var mı? Hayır, yok. O zaman sekiz ile dokuz aralarında asaldır. Aralarında asallık için tekrar söylüyorum, sayıların asal olmasına gerek yok. Bu durumda yedi ile on ikiyi düşün mesela. bir hariç ortak bir bölenleri yok. E sekiz ile yirmi beşi düşün. Yine yok. sekiz sadece iki çarpanlarından, yirmi beş de sadece beş çarpanlarından oluşuyor. dokuz, yirmi beş ve otuz altı. Şimdi burada diyebilirsin ki dokuz üçe bölünüyor, otuz altı üçe bölünüyor. Dolayısıyla sen şunu söyleyebilirsin. dokuz ile otuz altı aralarında asal değildir.
Ama burada üç sayı vermiş. üç sayı verdiyse üçünü de bölen bir sayı var mı? bir hariç. Yok. O zaman dokuz, yirmi beş ve otuz altı aralarında asaldır. bir ile otuz sekiz. Hemen kafanı karışmasın yine bir asal değildi diye düşünme. bir ile otuz sekiz tanımı düşünüyorum bak. Birden başka iki sayıyı bölen bir sayı var mı? Yok. O zaman bir ile otuz sekiz de aralarında asaldır. Zaten bir ile her doğal sayı aralarında asaldır. Bunu da söyleyebiliriz. yirmi ile aralarında asal kaç rakam vardır demiş. Rakam. E şimdi yirmiyi düşün. yirmi nedir? ikinin karesi çarpı beş. O zaman bir sayının içinde iki çarpanı varsa ya da beş çarpanı varsa o sayı yirmi ile aralarında asal olamaz. E bunlar kim? Rakamlarda iki, dört, altı, sekiz ve beş çarpanını bulunduran beş. Bu beş tane rakamda yok. E sıfırı zaten dahil etmiyoruz. Dolayısıyla burada kalanlar bir, üç, yedi ve dokuz diyebiliriz. O zaman dört tane rakamla aralarında asalmış yirmi sayısı. A artı bir ile B eksi iki aralarında asal ve A artı bir bölü B eksi iki on altı bölü yirmi olduğuna göre A artı B toplamının sonucu kaçtır demiş. Şimdi A artı bir ile B eksi iki aralarında asal eğer ortak bir çarpanlarının bulunmaması lazım. E şimdi on altı bölü yirmi kesrini düşün. Zaten on altı bölü yirmi sadeleşen bir kesir. dört ile sadeleştirdiğimizde dört bölü beşe denkmiş A artı bir bölü B eksi iki. E şimdi dört ile beş aralarında asal mı? Evet asal. Zaten her kesrin sadece bir tane hali vardır aralarında asal olacak şekilde. Mesela dört bölü beş bütün hepsini düşün. iki katı sekiz bölü on, üç katı on iki bölü on beş, dört katı on altı bölü yirmi diye gidiyor. E hepsini, şunların hepsini zaten sadeleştirip bu haline döndürüyoruz. O zaman bütün kesirlerin tek bir hali vardır aralarında asal olacak şekilde. E böyle bir eşitliğin sağlanması için de A artı bir dört olmalı. B eksi iki de beş olmalı. Buradan A eşittir üç ve B eşittir yedidir diyebiliriz. Bize A artı B'yi soruyordu. A artı B'yi de on bulduk. X ile Y aralarında asal pozitif doğal sayılardır demiş ve şöyle bir eşitlik vermiş. Olduğuna göre X artı Y toplamı kaçtır diyor. Şimdi verilen eşitliğe bakıyorum. elli iki ile bir şey çarpmış, altmış dört ile bir şeyi. Sadeleştirme yapabiliyor muyum? Evet, elli iki ve altmış dört dörde bölünüyor. elli ikiyi dörde bölersek on üç çarpı iki x artı üç y eşittir on altı çarpı üç x eksi y olacak. E şimdi buradan işleme devam edersem, çünkü ben x ile y arasında bir şey arayacağım. Çünkü x ile y aralarında asaldı. on üçü dağıttığımızda yirmi altı x artı otuz dokuz y eşittir kırk sekiz x eksi on altı y oldu. Buradan on altı y'yi buraya eklediğimizde elli beş y. Buradan da yirmi altı x'i çıkarttığımızda yirmi iki x oldu. E, hala sadeleşiyor. on bir ile sadeleştirirsek beş y eşittir iki x oldu. E şimdi normalde bir bu eşitliği sağlayan sayılar için y iki k ise x beş k'dır deriz. Ama x ile y aralarında asal olduğu için burada tabii ki k bir olmak zorunda. Yani y ikidir, x de beştir. Başka aralarında asal hali olmaz. O zaman x artı y'yi de yedi bulmuş oluruz. Bu dersimizi burada bitire-, bitirelim. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden ikinci föye devam edelim. Gelecek ders görüşmek üzere.